Herkese merhaba. Örneklerle Python serisinin birinci örneğindeyiz. Öncelikle birkaç bir şey söylemek istiyorum. Verdiğim bütün örneklerde, ki sadece örnek vereceğim, bütün sorunların, problemlerin size algoritmalarını ve akış şemalarını vermek istiyorum. Çünkü en önemli kısmın bu olduğunu düşünüyorum. Yani eğer algoritma okumayı biliyorsanız, algoritma yazmayı biliyorsanız bunu koda geçirmek inanın çok kolay. İsterseniz Python'da, isterseniz MATLAB'da, isterseniz C'de hiç fark etmez. Hangi yazılım dilini kullanmak istiyorsanız veya kullanacaksanız ilk önce bunu yapmanız gerekir. İlk önce o problemin bir algoritması vardır. Onu oluşturmanız gerekir. Onu yazmanız gerekir. Daha sonra dilerseniz akış diyagramına geçirip bunu koda çekmeniz gerekir ki böyle yaptığınız zaman inanın göreceksiniz siz de örneklerle birlikte her şey çok daha kolay olacak. Ayrıyetten bir sürü bir sürü yazılım dili öğrenmenize gerek kalmayacak. Çünkü olayın mantığını çözmüş olacaksınız. Olayın mantığını çözdüğünüzde de sadece internet üzerinden 3-5 tane komutu bakarak dilediğiniz birçok şey yapabileceksiniz. Algoritma bir problemin çözümlerinden oluşan adımlar sırasıdır. Örneğe dönecek olursak klavyeden bir kenar uzunluğu ve o kenara ait yüksekliği ile üçgen alanını hesaplayan bir program yazmamız istenmiş bizden. Üçgen alanı nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. Ne yapmamız gerekir programda? İlk önce birinci adım başla, ikinci adım kenarı al oku, üçüncü adım yüksekliği al oku, dördüncü adım işlemi yap, alan işlemini yap, alanı bul. Beşinci adım bulduğun alanı program çıktısını al yazdır. En solda gördüğünüz akış diyagramları da şekillerle daha kolay anlatabildiği için evrensel bir şekil dili oluşturmuşlar. İkinci sırada gördüğünüz A ve H'ı al anlamına gelen şekil. Üçüncü sırada gördüğünüz işlem yaptıran, işlem yapılan anlamına gelen şekil. Alan yazan da o programın çıktısını alan, yaptığın işlem çıktısını aldıran şekil. Yani gördüğünüz zaman şaşırmayın. Zaten başla ve dur. Hepsinde sabit. Bütün programlarda olan akış diyagramları. Şimdi isterseniz PyCharm ekranına geç. İlk önce yazdığım programa bir başlık atmak istiyorum. Siz de bunu alışkanlık edinirseniz eğer ileride çok sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Daha sonra A kenarını girdirmem gerekir. A eşittir float cinsinden giriyorum çünkü ondalıklı sayı olabilir. Float demek ondalıklı sayılar al demek. Input dedim, benim giriş komutum, taban kenarını giriniz dedim. Santim cinsinden olduğunu belirttim kullanıcının kolaylığı açısından. Daha sonra bir yükseklik girdireceğim. Yükseklik seçeceğim. Yine float cinsinden giriyorum ki bu da ondalıklı sayı olabilir. Yine giriş komutumu girdim. Input veri alma komutum. Yüksekliği giriniz dedim. Yine santim cinsinden olmasını istiyorum yüksekliğin. Daha sonra bunları hesaplatmam gerekecek algoritmaya göre. Alan eşittir.
A çarpı h bölü 2. Daha sonra bunları print etmem gerekiyor. Yani çıktı almam gerekiyor. Çıktı alma komutum print. Üçgenin alanı diyorum. Santim cinsinden tabii ki de. Eşittir diyorum. Buraya %0.2 float yazacağım. Yani bu ne demek? Float ondalıklı sayı cinsinden demek. 0.2 de virgülden sonra 2 basamak olmasını istiyorum demek. 0.2 f yazdım. Buraya da bu alanda ne olmasını istediğimi yazıyorum. Alan işlemini burada göstermek istediğimi belirttim.
Programı runlarsak 12, 5, alan 30.